Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, dokuzuncu sınıf edebiyat dersi, roman ünitesi, ünite sonu ölçme değerlendirme sorularıyla baş başayız. Sorular bakın karşımızdan geçiyor. İsterseniz durdurarak çözün. Sonra benim cevaplarla beraber karşılaştırın. İsterseniz e, birazdan sorularımızı beraber cevaplayacağız. Siz de kitabınızın üstüne işaretlersiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Tüm ders kitabının ölçme değerlendirme sorularını kanalımızdaki oynatma listelerine tıklayarak, orada oynatma listemiz var arkadaşlar tüm dersle ilgili. O oynatma listemizden tüm kitabın e, sorularını da, bütün ünitelerin sorularını da çözebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yazılı sorularımız da var oynatma listelerinden. Kanal sayfasının üstünde oynatma listelerine tıklayabilirsiniz veya kartlardan oynatma listelerine veya ilgili videolara tıklayabilirsiniz ve böylelikle e, ulaşabilir, e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, kanalımıza katıl üyesi olarak katılan Candaş Yumuşak adlı arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz desteğinden dolayı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim sorularımızın cevaplarına. Şimdi dokuzuncu sınıf Edebiyat Roman Ünitesi'nde Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabındaki ünite ölçme değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Nermin Bezmen e, adlı yazarımızın Kurt Seyit Suhura adlı e, bir e, romanından alınan bölüm e, verilmiş. Biz bu bölümden hareketle verilen soruları ne yapacağız arkadaşlar? Cevaplandıracağız. Şimdi arkadaşlar video uzun olmasın diye ben parçayı okumuyorum. Direkt parçanın cevaplarına geçeceğim. Sizler henüz okumadıysanız videoyu durdurun ve bu parçayı okuyun. Ondan sonra videoyu çalıştırın. Veya okumuşsanız şimdi gelin beraber cevaplarımıza bakalım. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri bu parçadan hareketle uygun ifadelerle doldurunuz. Arkadaşlar parçayı okuduğumuz zaman parçada öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimlerini görüyoruz. Bundan dolayı A maddesindeki boşluklara birinciye öyküleyici, ikinciye de betimleyici anlatım yazacağız. B şıkkındaki soruda boşluğa ise anlatıcının üçüncü tekil şahıs kişi olduğunu yazacağız arkadaşlar. Neden? Dikkat edin. Cümlelerdeki yüklemlere dikkat ederseniz arkadaşlar, anlatıcımız teklik üçüncü şahıs ağzından ne yapmaktadır? Anlatmaktadır. Dolayısıyla anlatıcımız bir kurmaca kişidir ve bu kurmaca kişi teklik üçüncü şahıs ağzından ne yapmaktadır? Anlatmaktadır. Onun için üçüncü teklik şahıs ifadesini oraya yazacağız.
C boşluğunda ise bakış açısını sormakta. Değerli öğrencilerim, metni okuduğumuz zaman görmekteyiz ki burada gözlemci bir bakış açısı var. Yani kahramanın iç dünyasını vermiyor bize. Bak dikkat edin. Sadece gözlemlediği, nesnel bir şekilde gördüğünü bize ne yapıyor? Aktarıyor. Bundan dolayı gözlemci bir bakış açısı var. Eğer ilahi bakış açısı olsaydı biz orada anlatılan kahramanın iç dünyasında ne yapacaktık? Bilecektik. Ama burada dikkat ederseniz böyle bir durum yok. Bundan dolayı gözlemci bakış açısı olduğunu ifade ediyoruz. Teknik üçüncü şahıs ağzından bir anlatımı görmekteyiz. Ve Ç maddesindeki boşluğa ise anlatma tekniğini yazacağız. Burada dikkat ederseniz konuyu öyküleyerek bize ne yapmaktadır? Anlatmaktadır. Anlatma tekniklerinden e, bir e, teknik kullanmış. Bu anlatma tekniği bize e, burada boşluğa dolduracağımız teknik olarak geçmektedir. Biliyorsun anlatma tekniği dışında farklı teknikler de e, vardı. Kitabımızda e, hikaye konusunu ve roman konusunu e, gördüğümüz zaman kitabımızda etkinliklerde buna değinilmişti. E, bu açıdan diğer e, teknikleri de e, öğrenmek için ilgili sayfalara bakabilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer soruya, ikinci soruya gelelim. İkinci soruda diyor ki bu parçada geçen altı çizili kelimelerden hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Yani isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Bunlardan birisi ötekilerden farklıdır. Beş taneden dördü aynı kelime türünde, birisi farklı. Ceyhan seçeneği burada nedir arkadaşlar? Farklıdır. Bu Ceyhan seçeneğinde bakın buraya derken e, burada e, zamir e, olarak ne yapılmış? E, kullanılmış arkadaşlar. E, dolayısıyla gelen gazete derken gelen e, bir sıfat fiil, aynı zamanda orada sıfat görevi e, görmüş. E, gelen gazeteler bir sıfat tanımlaması olmuş. E, ücra bir kasaba derken gene e, kasabayı nitelemekte sıfat görevli kullanmış. Tek tük kandiller derken gene kandilleri e, nitelemiş arkadaşlar. Karanlık bir gurbet derken gene gurbeti nitelemiş. E, yani sıfat göreviyle kullanılmış. Ama üçüncü e, maddede buraya sözcüğü ile e, bir işaret zamiri görevi görmüş. Bundan dolayı Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Ve üç ila sekizinci soruları Peyami Safa'nın Mahşer adlı romanından alınan bölüme göre cevaplayınız demiş. Arkadaşlar burada da romanın ilgili bölümünü okumayacağım. Video uzun olmasın diye sizin okuduğunuzu varsayarak soruları cevaplayacağım. Okumadıysanız videoyu durdurup okuyun ve o şekilde cevaplara geçin. Şimdi e, üçüncü soruda diyor ki Mahşer adlı romanın bu bölümünden nasıl bir olay örgüsü çıkarabiliriz? Bildiğiniz üzere arkadaşlar olay örgüsünü biz nasıl çıkarıyoruz? Ee, Romandaki olayları oluş sırasına göre olay halkalarını e, birer cümleyle ifade ediyoruz. Nasıl gelişmiş olay? Şimdi buraya baktığımız zaman Nihat'ın e, bize verilen bölüm için konuşuyoruz arkadaşlar burada, tamam mı? Bize verilen bölüm için konuşuyoruz. Nihat'ın vapurun İstanbul'a girişini görmek için geceleyin uyanıp güverteye çıkması ve üç sene hasretini çektiği İstanbul'a gözlerini kırpmadan bakması ile başlıyor. Sonra kendisinden üç rütbe aşağı ihtiyat mülazımıyla dertleşmesi. Sonra vapur düdüğünün uzun ve keskin çatlayan sesiyle güvertede üst üste tık tık tıklım yatan binlerce askerin başını kaldırması e, ve yerlerinden oynatması, e, oynatması e, askerlerin bu e, ifade ediliyor. Sonra e, bir olay halkası, Sirkeci iskelesine ayak basması ve Nihat'ın dolaşması ve aç olan karnını simitle doyurması ve bir sonraki halkaya baktığımız zaman Nihat Baba Ali yokuşunu ağır ağır e, çıkmakta e, ve e, hareketleriyle, giysisiyle bir serseriden farksız bir şekilde bütün yolcuların, oradaki insanların dikkatini çekmesi ve Nihat'ın harp dönüşünün bu sünepeliğine, sünepeliği içinde uzaktan çirkin, hatta korkunç görülmesi ve polis müteferrikasından sıvışmış bir sabıkalıya benzemesi şeklinde e, roman bitiyor. Bize verilen bölüm için konuşuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü romanın hepsi verilmemiş. Bir bölümü verilmiş. Biz bu soruyu neye göre cevaplıyoruz? Verilen bölüme göre. Özetlersek arkadaşlar, vatan için savaştığı, uğruna eziyetlere katlanan bir gazinin hasret kaldığı İstanbul'da savaştakinden daha fazla sıkıntı çekmesi ve İstanbul'daki değişimi e, görmesi, İstanbul'u değişmiş bulması ifade ediliyor. Madde madde olay örgüsünü e, ekranda gördüğünüz gibi ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Siz de bu maddeleri tabloya yazarsınız. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda Mahşer adlı romanın bu bölümünde olayın geçtiği yerin özellikleriyle ilgili neler söylenebilir denmiş. İstanbul'un girişinde vapurda bir güvertede geçiyor. Burada bir açık mekan özelliği var. Sirkeci iskelesi var. Sirkeci iskelesine yanaşıyor ve oradan e, İstanbul'a çıkıyor Sirkeci ve Baba Ali yokuşuna doğru e, yürüyor. Burada vapur ve güvertesi, Sirkeci iskelesi ve Baba Ali yokuşu mekan olarak verilen unsurlar. Beşinci soruda ise romanın bu bölümünde kişilerin özellikleriyle ilgili hangi tespitlerde bulunulabilir e, deniyor arkadaşlar. Burada İstiklal Savaşı sonunda İstanbul'a dönen Nihat'ın savaştan sonra özlemle geldiği İstanbul'da yabancılık çekmesi, gene kılık kıyafeti ve davranışlarıyla diğer insanların dikkatini çekmesi ne yapılmakta? E, ortaya konmakta. Bunları tespit edebiliriz. Altıncı soruda ise romanda anlatılan olayların geçtiği dönemle ilgili neler söylenebilir e, diye ifade edilmiş. Arkadaşlar İstiklal Savaşı'ndan sonra İstanbul'un içinde bulunduğu durum ne yapılmakta? Gözler önüne serilmekte. Toplumdaki değişim ile ilgili olarak yazılan bir roman olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda yazar kendi bakış açısına göre e, o dönemi, o dönemin olaylarını Nihat'ın ağzına, Nihat'ın şahsında e, ne yapmış? E, kurgulamış ve roman olarak e, bizlere sunmuştur. Yedinci soruya geldiğimiz zaman metinde günümüz yazım ve noktalama kurallarına uymayan kullanımları belirleyiniz demiş. Şimdi dikkat edin, e, baktığımız zaman cümlelere şöyle birkaç cümleyi tespit edelim. Yaslayarak dediği zaman cümlede yaslayarak geçiyor. Günümüzde bu şekilde kullanılmıyor. Y sesinin daraltma özelliği var. Fakat yardımcı seslerle biz bunu kullanmıyoruz. Yor ekinde kullanıyoruz. Bundan dolayı burada yaslayarak'taki Y sesi yardımcı ses olduğu için e, orada darlaştırma yapmaz. Yaslayarak şeklinde ifade etmemiz gerekir. Gene bu sözcükten sonra virgül konması uygun değil. Gene üç nokta kullanıldıktan sonra başlayan sözcükler büyük harfle başlar. Burada küçük harfle başlandığını görüyoruz ve da, d bağlacından sonra da virgül kullanılmaz. Buna da dikkat etmek lazım. Gene e, cephede her vakit söylendiği bir havayı ıslıkla tutarak askeri çadırın içinde derken e, tutturarak zarf fiil ekinden sonra virgülün kullanılması uygun değil. Gene güvertede üst üste derken orada üst üste bitişik yazılmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz üst boşluk üste şeklinde yazmamızda e, fayda e, var. Gelelim sekizinci sorumuza. Şimdi sekizinci soruda dikkat edin metindeki zamirleri ve bunların e, işlevlerini soruyor. Şimdi orada karımı da çocuklarımı derken karım kelimesindeki m e, sesi e, ek halindeki bir zarı, zamirdir. E, iyelik zamiridir arkadaşlar. Kimin? Benim karım der, demek istiyor. Ama orada bak ben yok, ben zamir yok. Biz onun o olduğunu, kim olduğunu M ekinden, M iyelik zamirinden anlıyoruz. Gene kendisinden üç rütbe aşağı derken cümlede kendi dönüşlük zamirinin olduğunu görüyoruz. Ve şimdi bile buna inanamıyorum derken buna işaret zamiri bakın. N yardımcı ses gelmiş, A yönelme hali e, eki gelmiş. Kimi bitik derken kimi burada belgisiz zamir. Cümledeki diğer kimi sözcükleri de aynı şekilde belgisiz zamir arkadaşlar. Gene beni görünce onların diye başlayan cümlede beni derken kişi zamiri ve onların derken gene e, kişi zamiri. E, buna inanamıyorum derken buna işaret zamiri şeklinde e, ifade edebiliriz, gösterebiliriz. Siz de metinden bunların altlarını çizin. Öğretmeniniz sorduğu zaman cevaplayın. Dokuzuncu soruda e, bize ayraçla gösterilen bölümlerde hangi noktalama işaretlerini getirmemiz gerektiği sorulmuş. Denizli seçeneği nokta, nokta, virgül, nokta. E, İlhan korkusuyla depreşmediğimizi Filatyos bilir. Nokta. Zaten bakın büyük harfle başlıyor. Ee, ölüm haberi duymadıkça kendini güvende sayar. Nokta. Büyük harfle başlıyoruz noktadan sonra. Korkmaz savaşçıdır. Virgül gayet öfkelidir. Ee, nokta şeklinde e, bir ifade tarzını e, yapacağız arkadaşlar. Denizli seçeneği doğru cevap. Ve diğer soruya gelelim. onuncu soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamirine örnek oluşturacak bir kelime vardır diyor. Denizli seçeneği arkadaşlar. İnşallah Recep'le benim dilim sürçmez de sana hoca efendi deyiveremeyiz ikide bir e, derken burada kişi zamirine örnek oluşturacak bir e, kelime e, var. Benim e, derken ben nedir burada? Kişi zamiridir değerli öğrenciler. Arkadaşlar on birinci soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi roman türünün özelliklerinden değildir diyor. E, A. Kişi kadrosu geniştir. Evet. B. Betimlemeler yüzeyseldir. Hayır. Betimlemeler romanda ayrıntılıdır arkadaşlar. Hem kahramanların e, betimlenmesi yani fiziksel ve ruhsal portre, hem çevre betimlemesi yani tasviri, bunlar ayrıntılıdır. Betimlemelerin yüzeysel oluşu daha çok hikayelerde e, karşımıza çıkar. Ondan dolayı Bursa seçeneği yanlıştır. Kişi kadrosu geniştir romanda. Farklı bakış açıları bir arada kullanılabilir. Kurmaca bir gerçekliğe sahiptir. Olay örgüsü bir temel çatışma etrafında şekillenir. Bunlar doğrudur. Yani A, C, D ve E seçenekleri doğrudur. Bursa seçeneği yanlıştır. Betimlemeler yüzeysel değildir, ayrıntılıdır. Bundan dolayı Bursa seçeneğini işaretleyelim. Gelelim bir diğer soruya. on ikinci sorudayız arkadaşlar. Bu parçada diyor numaralanmış cümlelerin hangilerinde kelime halinde zamir yoktur? Kelime halinde. Dikkat edelim. Ee, Edirne seçeneğinde e, yoktur. Yani beşte yoktur. Değersiz, kötü olanlar işlerine dalıp da o akşam pasaja gelmeyenlerdi. E, ama diğerlerinde e, karşılarındakilerin hiçbirini sevmiyor derken, hiçbirini onların derken gene e, değerli arkadaşlar gene de her akşam beraberce otururlar, orada bulunmayanları çekiştirirler derken, çekiştirilen kimse derken bakın dikkat edin e, ve e, onun da derken gene başkasına derken karşımıza çıkıyor. Oradakilerin hepsi iyi, hepsi değerli, hepsi dost derken oradakiler hepsi, bakın bunlar da kelime olarak e, zamiri görüyoruz ama Edirne seçeneğinde bunu göremiyoruz. Bundan dolayı e, Edirne seçeneğini doğru cevap olarak işaretleyelim.
on üçüncü soruda arkadaşlar gene bir parça verilmiş. Bu parçamızı e, gene okumayacağım arkadaşlar, video uzun olmasın diye sizin okuduğunuzu varsayıyorum. Ve bu parçadan hareketle bizden aşağıdaki soruları cevaplamamız istenmiş. Demiş ki Halikarnas balıkçısının Aganta Burina Burinata adlı romandan alınan yukarıdaki parçaya göre e, aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Metnin yapısını, yapı unsurlarını belirleyiniz demiş. Şimdi metnin yapı unsurları dediğimiz zaman hemen neyi anlayacaktık arkadaşlar? Olay, zaman, mekan, kahramanlar. Olay örgüsü ne, neydi bu metinde? Hatırlayın, Mahmut isimli bir çocuğun küçük bir gemi yapması ve bunu bir çeşmede yüzdürerek eğlenmesi. Ee, geç saatlere kadar eğlenen Mahmud'un amcasının gemisini kırmasıyla üzülmesi, fakat amcasıyla ona yarın için bir e, gemi yapma sözü vermesiyle beraber e, hülyalara, hayallere dalması e, bir olay örgüsü olarak ne yapılmış? İşlenmiş. Mekan olarak çıkmaz bir sokakta bir çeşme başı ve çeşme e, onun etrafı mekan e, görülmekte. Zaman olarak da burada net bir zaman e, ifadesini göremiyorum ama akşamüstü e, ifadesi var. Akşam vakti geçtiğini ifade edebiliriz. Ama bilinmeyen bir akşamüstü. E, kişi olarak ise Mahmud'u görüyoruz ve amcasını görüyoruz. Mahmud hayal kuran, hayallere dayan, e, dalan ve elindekiyle de mutlu olabilen, e, umutları olan bir çocuk. Amcası ise olaylara biraz e, sert giren, sert girebilen e, bir yapısı var. E, özellik olarak iki kahramanı bu şekilde ifade edebiliriz. Tema olarak e, ikinci soruda diyor ki metnin temasını bulun. E, tema yazarın vermek istediği temel duygu, temel mesaj arkadaşlar. Burada bir hayal kurmak diyebiliriz, düş kurmak diyebiliriz veya hülyalara dalmak diyebiliriz e, tema olarak. E, konulaştırırsak Mahmut isimli çocuğun e, gemisinin kırılması sonucu amcası tarafından ona e, gemi e, yapma sözü veya alma sözü e, vererek tekrar hülyalara dalması konu olarak ifade ediliyor. Ama genel olarak hülyalara dalmak, düş kurmak diyebiliriz. E, C maddesinde ise metindeki bakış açısı hakkında bilgi verilmesi demiş arkadaşlar. Burada kahraman anlatıcının bakış açısı var. Teklik birinci şahıs ağzından anlatım var. Zaten siz de metni incelediğiniz zaman bunu ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Mesela bakın, tatlı sert tütün paketinin kağıdından e, ne yapıyor diyor. Yapılma yelkene üfledim. Kim? Ben. Gemim kimin? Benim gemim.
Suların üzerinde ileriye gitmek ve e, gerilerden ayrılmak sevincini tadıyordum diyor bak. Teklik birinci şahıs ağzıyla ne yapılmakta? E, ifade edilmek. Elime geçen çer çöple özene özene oyuncak bir kayık yaptım. Kim? Ben. Bakın teklik birinci şahsın ağzından anlatımı görüyoruz. Dolayısıyla kahraman anlatıcının bakış açısı ve teklik birinci şahsın ağzından e, ifade edilmiş bu metnimiz. Ve on dördüncü soruya gelelim. Roman kahramanları ruhsal ve fiziksel özellikleriyle tanıtılır. Yani tasvir edilir arkadaşlar, betimlenir. Kişilerin kendine özgü, ayırt edici özellikleriyle diğerlerinden ayrılanlarına, diğer kahramanlardan ayrılanlarına karakter denir arkadaşlar bir metin. Ama kıskançlık, cimrilik, korkaklık gibi benzerlerinin her yerde, diğer romanlarda her yerde karşımıza çıkabilecek şekilde e, üzerine toplayanlarına ise e, tip adı verilir. E, dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevaptır. Karakter ve tip kelimelerini e, bu boşluklara yazacağız. Birinci boşluğa karakter, ikinci boşluğa tip yazacağız. E, arkadaşlar roman kahramanlarında eğer romana özgü, o romana ait e, kişinin e, ayırt edici özelliği ortaya konuyorsa o romanda e, ki özellikleriyle buna e, karakter diyoruz. Ama her yerde karşımıza çıkabilecek ve diğerlerinden ayırıcı özellikleriyle bu kıskançlık olabilir, cimrilik olabilir, korkaklık olabilir, e, doğuyu savunan olabilir, batıyı savunan olabilir, belli bir özelliğiyle e, ön plana çıkıyorsa buna da biz tip diyoruz. Adana seçeneğini işaretliyoruz. Ve son soru, tanılayıcı dallanmış ağaçtaki doğru ve yanlış sorularına geliyoruz. Şimdi birinci e, ağacımızdaki e, bölüme bakalım. Türk Edebiyatı'nda diyor ki ilk çeviri roman Taşuk-u Talat ve Fıtnat'tır. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. E, Türk Edebiyatı'nda ilk çeviri roman e, Yusuf Kamil Paşa'nın çevirdiği Telemak adlı romandır. E, Fransız yazar Fenelon'a ait bir romandır bu. Fenelon'un Telemak adlı romanını Yusuf Kamil Paşa bin sekiz yüz elli dokuz tarihinde e, çevirmiştir arkadaşlar ve e, yayınlanmıştır. E, ilk e, romanımız bizim Taşuk-u Talat ve Fıtnat'tır. Bu ilk telif eserdir. Şemsettin Sami yazmıştır. Onun için yanlıştır. Y'ye çarpımızı atacağız. Gelelim diğer sorumuza. Diyor ki isim tamlamasındaki tamlananın yerini tutan ki eki yani ilgi zamiri ayrı yazılır. Yanlıştır arkadaşlar. İlgi zamiri daima bitişik yazılır. Mesela bir örnek verelim. Ee, benim kalemim kırmızı, seninki e, sarıdır mesela. Seninki mavidir diyelim. Burada seninki derken ben neyi kastettim? Senin kalemini kastettim. Orada senin e, tamlayanına ne yapacağız? Ki ekini bitişik yazacağız arkadaşlar. Dolayısıyla ilgi zamiri olan ki bitişik yazılacaktır. E, bağlaç olan ki ayrı yazılır. E, bu ifadede Kastedilen bağlaç olan ki olmadığı için e, bitişik yazılması gerekir. Dolayısıyla ifade yanlıştır. Y'yi çarpıyla işaretliyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz diğer sorumuza. Düğüm bölümü romanlarda, düğüm bölümü romana konu olan olaylar ile yer, çevre ve kişilerin tanıtıldığı bölümdür. Yanlış bir ifadedir bu. Değerli arkadaşlar, yer, e, kahraman, e, kişi, çevre e, serim bölümünde e, tanıtılır. E, daha sonra düğüm bölümünde bu olaylar gelişir ve merak edilen unsurlar, entrikalar e, ortaya çıkar ve çözüm bölümünde de sonuca ulaşır. Ondan dolayı bu yanlış bir ifadedir. Burada ifade edilen e, konu e, serim bölümünde e, ifade edilir. E, orası için doğrudur. Bundan dolayı yanlış seçeneğini çarpı işaretiyle işaretliyoruz. Bakın oka e, ekranda e, okla da gösterdik. E, sekizinci çıkış doğru çıkıştır. Bundan dolayı sekizinci çıkışı ne yapıyoruz? İşaretliyoruz değerli öğrenciler. Evet, değerli öğrencilerim, böylelikle e, roman ünitemizin, dokuzuncu sınıf roman ünitemizin Milli Eğitim Bakanlığı kitabındaki soruların cevabını yapmış bulunuyoruz. Sizler de bu şekilde yapacaksınız. Ee, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, katıl üyemiz de olabilirsiniz. Avantajlardan faydalanabilirsiniz. Üyelere özel videolarımızı izleyebilirsiniz. E, değerli arkadaşlar, e, kanalımızda yazılı sorularımız da mevcut. E, dokuzuncu sınıf yazılı sorularımızı oynatma listelerine tıklayarak veya kartlara tıklayarak, e, bu videonun üstündeki kartlara da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdiden gireceğiniz sınavlar, sınavlarda ve derslerde başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.